Teşekkür ederiz hocam.
Sayın Müdürümüze teşekkür ediyoruz.
Hocam biraz genişten alabilir miyiz?
Kıymetli mezunlarımızı tebrik ediyor, hayat boyu başarılar diliyoruz. Türkiye'nin sağlık neferleri olacak mezunlarımıza.
Size.
Ben ev hanımıyım. Çocuklarımı evlendirdikten sonra içimde kalmıştı. Ben üniversiteyi kazanmıştım. Ama babam göndermemişti. Seneler sonra çocuklarımı evlendirdikten sonra çocuklarım, kızım, sen bu işi yaparsın, başarırsın dediler. Üniversite sınavına girdim. Bu bölümü ikinci sıradan kazandım. Okuyorum. Okudum yani, mezun oldum. Bölüm birincisiyim.
Efendim?
Halkla ilişkiler, reklamcılık ve pazarlama.
Nasıl, zor oldu mu efendim?
Evet, biraz zor oldu. Öyle çok zorlamadı ama ezber beni bilgisayar yeniden öğrendim. Bilgisayar kullanmak zor, interneti. Yanımda çocuklarım, eşim, gelinim, kızım, damadım, torunum.
Hatice Hanım bu 2 sene boyunca çok itinalı bir, özenli bir çalışma gösterdi. Gerçekten hani yaşına rağmen üstün bir başarıydı onun için. Ayrıca tebrik etmek lazım. Yani onun için ayrı bir özelliği var bizim bölümümüzün de tarihinde. Derslere günü gününe geldi. Hiçbir şekilde devamsızlık yapmamaya çalıştı. Yani onun dışında özellikle sınavların öncesinde çok hırslı bir şekilde çalıştı ve bunu hak etti ve bölüm birincisi olarak bizden mezun oldu. Kendisini tebrik ediyoruz tekrar. Uğurlu olsun. Hayırlı, tebrik ederim. Buyurun.
Mimarlık ve Tasarım Fakültesinden ve birincisi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinden Muhammed 5, 4,
3, 2, 1,
1,